Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Avatar World'da Elmas'la birlikte e, e, karakter tavsiyesi veriyorum. Karakter tavsiyesi, size karakter tavsiye edeceğim. Çok güzel karakterler tavsiye edebilirim. Ben çok güzel karakterler ayarladım.
Ben.
Şimdi ilk önce başlıyorum.
Ay ben bebek yaptım ya.
Şuradaki teni kullanmanız gerekiyor. Şu.
Ben şunu kullanacağım.
Eee E, soldaki dördüncüyü kullanın. Göz olarak ya şunu kullanın ya da bunu kullanın. Ben şey olsun diye bunu kullanacağım. Rengini de şu şu e, en alttaki beşinciyi yapın. Kaşları da e, şu yapın. Böyle kaşları şöyle renk olsun. Ağzını nasıl yapın biliyorsunuz? Şöyle yapın. Çok güzel olacak. Buradan bunu yapmayın. Bu güzel olmuyor. Bunu yapın. Çok güzel. Sonra buradan şu e, üçüncü karakteri yapın. Çok güzel oluyor. Arka saç olarak da ya bunu e, bunu yapın. Üçüncü. Şimdi bunun rengini size göstereyim. En altta gidin. En altta böyle en altta üç, dört, beş, altı, e, yedinci renk modelini yapın. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İşte bak böyle. Çok güzel bir karakter oluyor. Yani şapka takmanıza bence gerek yok. Hatta çok güzel duruyor. Bu arada şunu da takın. Eğer isterseniz bunu da takabilirsiniz. Sonra çilekli küpeler.
Ben küpe takmadım lan.
Bunu takın.
Küpe nerede?
Kıyafet olarak da şu. Onun rengini şu yapın. Çok uyuyor bu arada. Rengi biraz açılımsı mor gibi bir şey olsun. Lila, tamam, bunu yapın. Sonra etek gibi ya da şey de olabilir. Ondan yapın. Mesela bu şortlarda falan da olabilir. Çok yakışıyor bu arada. Ama ben şey olsun diye, daha uyumlu olsun diye tabii ki de bunu kullanacağım.
Benimki bitmek üzere.
En altına da şöyle bir tamam. Şimdi bir ben şu şeyden seçeceğim. Eğer siz seçmek istiyorsanız seçin. Ben seçmeyeceğim.
Benimki bitti.
Arkadaşlar benim karakter tavsiyem o kadar güzel ki. Çok güzel bir karakter tavsiyesi oldu. Şimdi erkek karakter tavsiyesi gösteriyorum size.
Tamam. Çok güzel.
Erkek ya erkek hmm, şu en baştakini kullanın.
Erkek ne olur ya? Erkek su.
Göz olarak şunu kullanın. Rengini şöyle siyah, siyahımsı böyle bir şey yapın. Kaş olarak şunları kullanabilirsin ama bunlar çok şey olduğu için bence oh. Bunları kullan. Normal kaş kullanabilirsiniz. Rengini bu yapın.
Normal kız mı?
Şöyle bir ağız kullanın. Bunu kullanmayın. Yani bunu zaten kızlar için. Ama bunu kullanabilirsiniz. Bir dakika, neredeydi? Neredeydi? Aa, bu çok güzelmiş. Bir dakika, ben bir şey görmüştüm. En az.
Hı.
Bakayım. Bu şeyi nereden buldun? Nerede? Şu.
E, al, yukarıda yukarıda bu.
Tamam. Ama çok şey oldu. O zaman bunu çıkartalım.
Kızlara göre o.
Erkeklere göre de olabilir sanki. Yok, erkeklere göre
Güzel oluyor.
takmayın, erkeklere göre. Saçını ben daha yapmadım. Saç olarak ben size hmm, ya bunu tavsiye ederim. Bu güzel saç. Ben bunu seçiyorum. Rengini de ne yapıyorum?
Lan keltoş yaptım ben.
Rengi biraz şey olsun. Tamam. Şimdi arka saçını çıkartalım.
Ben çıkartmadım ya.
Şimdi ben kıyafetine geçtim.
Ben de.
Kıyafeti bu. Kesinlikle. Üstüne bu kıyafeti olacağı için
Aa, çok güzel oldu.
Bu rengin de grimsi yapsak mük olur ile. Oh, çok güzel oldu. Şunu. Yok şu. Evet.
Ay.
Benim erkek tavsiyem. <laughs> Arkadaşlar kızımı daha güzel, erkeğimi bir dakika.
Benimki kızı.
Bir şeyi unuttum. Tamam. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı?
Benimki çok güzel oldu.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bu ikisi benim arkadaşım.
Bay bay.